Yarın daha başka şeyler de icat edebilirler. Mesela tahşiye diye bir şey icat edebilirler.
Fethullah Gülen bu açıklamaları 2009 yılında yapmıştı.
Hafizan Allah, iyi organize edebilirlerse bu.
Sözde Tahşiyeciler adlı bir örgütten bahsetmişti ve bu kelime 14 Aralık operasyonunun gerekçesi oldu.
Onları güçlendirirlerse ellerine silahlar da verebilirler. Adlarına da tahşiyeciler derler.
Peki sözlük anlamı dipnot olan tahşiye ne anlama geliyor? Her şey 2010 yılında başladı. El-Kaide örgütüne yönelik Türkiye çapında operasyon yapıldı. Ancak iddialara göre yapılan operasyon El-Kaide operasyonu değil, tahşiyeciler olarak bilinen cemaate yapılan bir operasyondu. Bu cemaat de aynı Gülen cemaati gibi temeli nurculuk olan bir cemaatti.
Çuvaldızı bile olmayan insanlara terörist damgasını vuracaklar orada. Yapmak istedikleri şeyi yapacaklar bununla. Allah o fırsatı vermesin. Komplolarını kendi başlarına dolasın.
İddiaya göre Gülen cemaatiyle ters düşen bu cemaat hakkında Gülen hareketi kumpas kurarak suç ve delil uydurdu. Bu nedenle Tahşiye adlı suç örgütü hakkında soruşturma yapan polisler ve soruşturma öncesi yayın yapan gazeteciler gözaltına alındı.
Bilmiyoruz niye alındığımızı. Öğreneceğiz gidince bakalım.
Bu kişiler silahlı terör örgütü kurmak, yönetmek ve üyesi olmakla örgüt kapsamında sahtecilik ve iftirayla suçlandı. Ayrıca Samanyolu TV'de yayınlanan dizide Tahşiye adlı örgütten bahsedildiği ve bunun karanlık bir örgüt olarak yansıtıldığı için dizinin yapımcısı, yönetmeni ve senaristleri de gözaltına alındı.
Neden gözaltına alındınız? Türkiye'nin en çok izlenen dizisine yönetmenlik yaptım.